Çoğumuzun paramız olmadığı için veya olmasına rağmen bedava olduğu için yüklediğimiz TLauncher gerçekten güvenli mi? Başka hangi launcherları kullanabiliriz? Bütün sorularınızın cevabı bu videoda. Öncelikle benim bu kanalı eğlenmek için kullandığımı biliyorsunuz. Ancak son olaylardan sonra susmak istemedim. Ben de dahil Türkiye'deki birçok Minecraft oyuncusu launcher olarak TLauncher kullanıyor. Peki TLauncher neden kullanılmamalı? Şöyle söyleyeyim, tamamen bir korsan yazılım ve içerisindeki dosyalara bakarsak bilgilerimize erişim sağlama izni var. Tüm bunların yanı sıra bilgisayarınızdaki RAM belleği tam anlamıyla çürütüyor. Size kendi yaşantımdan bir örnek vereyim. Bir arkadaşım, adına X diyelim. X adlı arkadaşımın bilgisayarını ilk aldığında Valorant'ta aldığı FPS ortalama 500-600 FPS'ti. Ama TLauncher kullanmaya başladıktan sonra FPS 300'lere kadar düştü. Yani TLauncher ihtiyacı olandan çok daha fazla RAM kullanıyor. İyi tamam da nereden Minecraft oynayacağız diyebilirsiniz. Haklısınız. Şimdi size örnekler vereyim. Tamamen araştırmama dayalı şekilde sizlere anlatacağım. Öncelikle kesinlikle T-Legacy'ye bir göz atmanızı tavsiye ederim. TLauncher'ın eski ortağıydı ve tamamen güvenli. Diyeceksiniz TLauncher'ın eski ortağı nasıl güvenli olabilir? Haklısınız. Ben de ilk başta böyle düşünüyordum. Fakat biraz araştırırsanız TLauncher'ın eski ortağı olmasına rağmen en güvenli launcher olduğunu görebilirsiniz. Fakat diyelim ki TL Legacy istemiyorsunuz, yine de güvenemiyorsunuz. Veya Bed Wars, Egg Wars, Build Battle gibi mini games'ler oynamak istiyorsunuz. Bu tarz şeyleri istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle CraftRise'a sonsuz şekilde güvenebilirsiniz. Eğer bilgisayarınız CraftRise desteklemezse son oyuncuya da girebilirsiniz, göz atabilirsiniz. Ancak CraftRise şu an son oyuncuya kıyasen çok daha aktif bir sunucu. Şimdilik bu kadar.